Merhaba sevgili hanımlar, Sedanın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bildirim işaretini açarsanız paylaşmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Diğer modellerimi Sedanın Tığ Oyaları Instagram sayfamdan görebilirsiniz. Bugün sizler için sıralı güzel bir model çıkarttım hanımlar. Yapımı kolay. Alt tığlamasını 3 zincir çekerek yapıyorum. Alt kısmında yazmanın kendi rengi beyaz kullandım. Üstünde koyu gri kullandım hanımlar. Numarası olmadığı için veremiyorum. Tığım 20 numara. Ben sizlere baş kısmından tekrardan göstermek istiyorum. İpimizi tığ battısına sabitledikten sonra tığımın üstünü iki defa doluyorum. Herhangi bir tığ battısından ipimizi sabitliyoruz. Önce bir, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. Bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Yaptığımız trabzanın etrafından bir tane zincir çekip tekrar ipimizi uzatıyoruz. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Baştakini saymıyoruz hanımlar. İkinciden sayarak 10 tane trabzan yapıyoruz. İlmeğimizi uzatıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane ilmeğimizi uzattıktan sonra hepsini birlikte topluyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Tığımı iki defa doluyorum. 1, 2, 3. tığ battısından kapattım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çıkıyorum. Bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Trabzanın arasından bir zincir çekip uzattım. 1, 2, 3, 4 5 6 7 8 9 10. İlmeğimin hepsini topluyorum. 1 2 3 4 tane zincir, 2 defa doladım. 3. tığ battısından kapatıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. Bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Trabzanın arasından girip bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. İlmeğimin hepsini topladım. 1 2 3 4 tane zincir, 2 defa doladım. 3. tığ battısından kapatıyorum. Önce 1 2 2 2 olarak çıkıyorum. Ben kaldığım yerden tekrar devam edeceğim hanımlar. Baş kısmını bu şekilde yapıyoruz. Aynı kaldığım yerden devam ediyorum. Bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Trabzan arasından kapattım. Bir zincir, ipimi uzattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bütün ilmeğimi topluyorum. 1 2 3 4 tane zincir, 2 defa doladım. 3. tığ battısından kapatıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. Bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Aradan kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. İlmeğimin hepsini topluyorum. 1 2 3 4 zincir, 2 defa doluyorum. 3. tığ battısından kapattım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. Alt kısmı bu şekilde devam ediyor hanımlar. Üstüne geçiyorum. Baş kısmında zincirimizin içine ipimizi sabitledikten sonra 2 tane zincir çekiyorum. Tığımı bir defa doladım. Zincirin içinden kapatıyorum. 2, 2 olarak çıktım. Bir defa doladım. Aynı yerden kapatıyorum. Önce 1, sonra 2, 2 olarak çıktım. 2 defa doladım. 2, 2, 2 olarak çıktım. 2 defa doluyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. Sonuncuyu 3 defa doladım. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi son yaptığım trabzanın arasından kapatıyorum. Bu kısma 5 tane sık iğnesi yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5. Altıncıyı aynı zincirin içinden kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir, diğer zincirimin içinden kapattım.
2 zincir, bir doluyorum. Zincirin içinden kapattım. 2 2 olarak çıktım. Bir doladım. Önce 1 2 2 olarak çıktım. 2 defa doluyorum. 2 2 2 olarak çıktım. 2 doladım. Önce 1, sonra 2 2 2 olarak çıktım. 3 defa doluyorum. Önce 1 2 2 2 2 olarak çıktım. 1 2 3 4 5 tane zincir aradan kapattım. 5 tane sık iğnesi yapıyorum. 1 2 3 4 5. Altıncıyı beyaz ipin içinden kapatıyorum. 1 2 3 4 tane zincir diğer zincirimin içinden kapatıyorum. Evet hanımlar, modelimizin devamı bu şekilde ilerliyor. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.